Magazin dünyasını karıştıran iddia. Nihat Doğan kuliste kiminle yakalandı? Nihat Doğan kısa süre önce ortak olduğu ama sonradan ortaklıktan ayrıldığı marka sahibi Sevim Alan'la birbirine girdi. Karşılıklı hakaretlerin edildiği kavgada ortaya şok eden bir iddia atıldı. İddiasına göre Nihat Doğan, tanınmış fenomen Bahar Candan'ın annesiyle Al Sana Haber kulisinde birlikte oldu. Mynet.com'un haberine göre Ataköy'de bir güzellik merkezi devralan ünlü türkücü Nihat Doğan, marka sahibi Sevim Alan ile karşı karşıya geldi. Alan, Nihat Doğan için 6 milyon TL bir zararımız var dedi. Nihat Doğan ise hesabından hareketler yağdırdığı, karşılıklı hakaretlerin havada uçuştuğu olayda Doğan ile aşk yaşadığı iddia edilen Sevim Alan bir başka iddia ile şok etti. Sevim Alan'ın iddiasına göre Al Sana Haber'de sunuculuk yaptıkları dönemde Doğan ve Bahar Candan'ın annesi Umut Can da kuliste birlikte oldu. Alan paylaşımında sen nasıl bir sapıksın, sen nasıl bir karaktersizsin dedi.